Baba, bana evlatlarıma aktarabileceğim bir yatırım tavsiyesi verir misin?
Oğlum yatırım tavsiyesi değil de sana güzel bir fikir vereyim yani.
Ver baba.
Gel şimdi gel. Bak. Şu mübareği gördün mü?
Evet.
Şu mübareğe bana toprak verdi. Gel. Bak şu mübarekleri bir gördün mü oğlum? Bak şuna bak ya şunları. Bunlar Rabbil Alemin topraktan verdi bize. Şunu şimdi şu zamanda pazardan alsan kaç para kim bilir. Gel böyle.
Toprak bize Allah'ın verdiğine büyük nimet değil mi?
Aa, ne demek oğlum ya, şu mübareklere bakıversen abi ya. Bak şuna bir tanı. Oğlum bu Greyfurt vitamin deposu bu. Zamanını boşa harcayıp sağda solda dolaşacağını. Gel şurada öğren bak baban neler ekiyor, bunlarda neler oluyor. Şu toprağla bir haşır neşir ol ya. Şimdi sağda solda bir sürü dedikodu var. Yok elektrikler kesilecekmiş de enerji bitecekmiş de yok efendim. Ya iletişim kopsa ne olur ya. Süt, tereyağı, peynir mi lazım? İnekten yaparız ya. Tavuğumuzdan yumurtamızı da alırız. Pişiririz, haşlarız. Zeytinyağı mı lazım? Bak şu ağacı görüyor musun? Bak oğlum bu gördüğün zeytin ağacı. Zeytin, yağı, salamura ne istersen Rabbil Alemin verir. Vesselam, toprak bizi muhannete muhtaç etmez. Aklını kullan, toprağa yatırım yap. Toprağa sahip çık.